Evet, şimdi beyin sapı implantının bu dış parçası. Burada mikrofonu var cihazın. Şimdi dış ortam seslerini alıyor. Buradan elektriksel sinyallere çevirip buradaki iç parçaya aktarıyor. İç parçadaki cihazla alınan sinyalleri doğrudan işitme merkezine, beyin sapındaki işitme çekirdeğine aktarıyor. Yaklaşık bir ay önce Yüsra Bebeğe beyin sapı implantı dediğimiz bir prosedür gerçekleştirdik. Ee, Yüsra bize geldiğinde e, işitme kaybıyla başvurdu kliniğimize. Yaptığımız tetkikler sonucunda her iki iç kulağının gelişmediğini gördük. Yapılan radyolojik incelemeler sonrasında. İç kulağı gelişmeyen hastalarda e, biz doğrudan işitme merkezinde, beyinde bulunan, beyin sapında bulunan işitme merkezine bir protez takıyoruz. Bunun adı beyin sapı implantı. E, bir ay önce beyin sapı implantı yaptığımız Yüsra bebek bugün dış parçasının aktivasyonunu yaptık. E, kendisi seslere tepki veriyor. Ameliyatta da bunları ölçümleyebiliyoruz. Yaptığımız elektrofizyolojik ölçümlerde e, duyduğunu ameliyatta aslında tespit ettik. Bugün de cihazın açılışını yaparak Yüsra bebeğin seslere tepkisine tanık olduk. iki üç aylık bir e, rehabilitasyon sürecinden sonra ilk anlamlı kelimelerini çıkartmaya başlayacaktır. Gaziantep Şehir Hastanesi işitsel implantlar anlamında, yani bu işitsel implantlar içine koklear implant ve beyin sapı implantı giriyor. Bu anlamda bu ameliyatları Türkiye'de en fazla yapan klinikler arasında. Türkiye'nin her yerinden hasta kabul etmekteyiz. Bu ameliyatları yıllardır, on yıllık bir tecrübeyle başarılı bir şekilde sürdürmekteyiz. Yüsra Bebek de bize bir ay önce yaptığımız ameliyatta, daha önce başvurmuştu. Bir ay önce de ameliyatını yaptık. Beyin sapı ameliyatını başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Şu anda hem ailesiyle hem bizler de bu mutluluğa tanık oluyoruz. Bu çocukların işitmelerine vesile olmak hem bizler adına hem de hastanemiz adına gurur verici.
Teşekkür ederim.
Başka?
Ses kaybı vardı. Ben doktorun yanına götürdüm. Dedi kulağı gelişmemiş. Bir tane ameliyat şimdi yapacağım. Diğeri de sonra yapacağım. Yaptırdı bir tane iki sene evvel. Diğeri de daha bir ay önce yaptırdı. Teşekkür ederiz doktorumuza. Allah razı olsun. Elinize sağlık. Bu kadar yeter.
Şu anda son durumu nasıl?
Şimdi son durumu da iyi çok şükür elhamdülillah. İyi.
Yani duyabiliyor mu sizi?
Doyuyor çok şükür elhamdülillah.
Peki ilk duyduğunda, sesinizi duyduğunda nasıl bir tepki gösterdi?
Cümle kapıya ne kadar gidiyor ben de bu arkadan çağırayım beni çevir bakayım.
Nasıl bir duygu?
Duygu güzeldir bizim gibi mesela.
Şimdi.
Şu an bizi duyuyor Yüsra. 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 İyi bakalım.